Buyurun, birine mi bakmıştınız?
Komiser Selim.
Gültekin Bey için mi geldiniz yoksa komiserim?
Atölye niye kapalı?
Sadece bugünlük izin verdik işçilere. Malum, Gültekin Bey'in kaybı hepimizi etkiledi.
Atıf Kahraman, otuz dokuz yaşında, atölye şefi.
Şahsen tanır mıydınız?
Tanımaz mıyım? İşçilerini bile tek tek bilir tanırdı. Allah rahmet eylesin, çok iyi bir insandı. Krizde bile birimizi kapının önüne koymaya kıyamadı.
Şu kum nereden geliyor?
Atölye burası komiserim. Günde onlarca kişi girip çıkıyor. O kadar mal geliyor. Normal.
Kodları nerede taşıyorsunuz?
Öyle bir yer yok komiserim. Kimyasal artıcı kullanıyoruz biz. Hem kumlama yasaklanalı çok oldu biliyorsunuzdur.
Anladım. Bu kapı nereye açılıyor?
Depoya komiserim.
Tamam. Aç da bir görelim bakalım.
Anahtar usta başında olacak. Bende yok.
E tamam, çağır ustabaşını gelsin.
Ama komiserim evindedir şimdi adamcağız.
Sen çağır, gelsin. Yoksa ben kapıyı kıracağım. Allah kahretsin lan sizi. Utanmadan bir de yalan atıyorsun.
Komiserim ben de işçiyim, sahibi değilim ya.
Çan çan savunmasını biliyorsun ama. Nerede lan işçiler?
Nereden bileyim komiserim? Onlar günlük çalışır. Bir ayda dünya kadar işi değişir.
Ulan bak hala yalan atıyorsun. Nerede ulan işçiler? Hasta olan var mı aralarında? Hangi hastanedeler?
Yok komiserim, ne hastası? Hepsi sapasağlam adamlar.
Ben bir hafta kapatayım seni buraya da bir kod taşlatayım. Görürsün o zaman ne hastalığı. Attırma benim tepemin tasını. Kayıtsız çalışıyorlar burada değil mi?
Gerçekten benim haberim yoktu. Kimyasal kullanıyorlar sanıyordum ağartma işi için.
Şirketi görmediniz mi hiç?
İşlerle Gültekin ilgileniyordu. Ne fabrikayla ne şirketle hiçbir alakam yok benim.
Hissedar değil misiniz siz?
Evet ama eşim şirketin yönetimini Gültekin'e bıraktı. Biz pek söz hakkı sahibi değiliz.
Ama ölünce şirket size ve oğlunuza kalıyordur herhalde.
Ne yani? Oğlumu öldürdüğümü mü düşünüyorsunuz?
Öldürdünüz mü?
Neden öyle bir şey yapayım?
Para.
Bizimki çok büyük bir şirket. Yedi sülalemize yeter de artar bile. Asla para sorunumuz olmadı.
Evet belli. Kanunsuz iş yapmanızdan. Yoksa nasıl olacak?
Rapor çıkar çıkmaz getir demiştim. Sağ ol.
Aman kızım ya. Ne yapıyorsun, bir önüne bak ya.
Gitti dosyalar gitti gitti.
E gidecek tabii. Önüne baksana senin yüzünden.
Sizin hiç suçunuz yok sanki.
Ya bir de bak özür dileyeceğine çan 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 bana laf yapıyorsun. Topla işte.
Silikozis hakkında araştırma mı yaptınız?
Yaptık efendim. Ne oldu? Yapamaz mıyız?
E, otelde verem ilacı bulmuştuk.
Ne ilgisi var şimdi ya?
Tamam, şimdi bir dakika. Baştan alın, tamam mı? Ama tane tane birbirinizin sözünü kesmeden. Anlaşıldı mı?
Şimdi şöyle başkomiserim. Selim komiserim Gültekin haklı cinayeti üzerinde çalışıyordu ya.
Evet.
Kumla kot taşlama yapıyorlarmış. Yasaklandı biliyorsunuz.
Evet, silikozis yüzünden.
Ama bu hastalık belirtileri aynı zamanda veremle de karıştırılabiliyor.
Otelde bulduğumuz ilaç.
Evet.
Ha, şimdi Şener'i vuran adamın kot taşlama işçisi olduğunu mu söylüyorsunuz?
Şimdi durum bundan biraz daha karışık başkomiserim. Olay yeri Gültekin'in atölyesinde kan lekeleri bulmuş.
Ve kan oteldeki görgü tanığına ait.
Fadıl'a mı?
Evet.
O zaman Fadıl Gültekin'in yanında çalışıyormuş.
Muhtemelen silikozis ama verem teşhisi koymuşlar.
Ve verem ilacı da Fadıl'a ait. Başkomiserim?
Sanırım şöyle açıkça bir özet geçmeniz gerekecek.
<laughs> Hayda, dalga mı geçiyorsunuz ya? Anlattık şimdi hepsini.
Anlamaya çalışıyorum Selim. Şimdi aynı gece iki silahlı saldırı oluyor. İlkinde patron Gültekin öldürülüyor.
İkincisinde de bir herif işçi Fadıl'ın bulunduğu otele giriyor. Muhtemelen ilk hedef Fadıl. Ama bir şekilde adam resepsiyonist Şener'i öldürüyor. Fadıl da yaralı kurtuluyor.
O zaman katil hala Fadıl'ın peşinde olabilir.